T R yedi yirmi dört YouTube sayfasında Profesör Doktor Mehmet Efe Çaman'ın Muhalefet etmeyen muhalefete muhalefet başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Otoriter rejimlerin hibrit biçimde olanları tümüyle partileri kapatmıyor. Bunun yerine onları rejimin diskur kalıbının içinde tutmayı başarıyor. Rejimin kırmızı çizgilerinin içerisindeki dar alanda muhalefet köreltiliyor ve sönümleniyor. Bir tür tatlı su muhalefeti ya da ehlileştirilmiş ve evcilleştirilmiş muhalefet yaratılıyor. Rusya'daki Alexei Navalny bu tür bir role razı olmadığı için Rus devleti tarafından zehirlendi. Navalny, Putin rejiminin yolsuzluklarını cesurca gündeme taşıdı ve bu tutumundan taviz vermedi. Dahası Rusya'nın agresif dış politikasını eleştirdi. Basın ve medya özgürlüklerine sahip çıktı ve diğer muhaliflerle dayanışma içerisinde oldu. Yani Rus rejiminin ayağına bastı. Putin'e meydan okudu. Demokrasi ve insan hakları talep etti. Bu nedenle de gerçek muhalefet haline geldi. Geniş halk kitleleri tarafından desteklendi ya da en azından ciddi bir sempati kazandı. Rus gizli servisi ajanlarınca zehirlendikten sonra ölmek üzereyken uluslararası baskılar sonucunda Almanya'da tedavi edilmek üzere ülkeden çıkış yapmasına izin verildi. Eşiyle birlikte Almanya'ya gittiler ve Navalny mucizevi bir şekilde hayata tutunabilmeyi başardı. Rus rejimi başta olmak üzere herkes Navalny'nin Almanya'da politik sığınmacı olacağını ve hayatına orada devam edeceğini düşünürken o hiç beklenmeyen bir şey yaptı. Rusya'nın vatanı olduğunu söyleyip geri dönerek mücadele yolunu seçti. Bir tür Ahmet Altan dik duruşu yaptı yani. Almanya'dan uçağa binen Alexei Navalny, Rusya'da kendisini nelerin beklediğini herkesten iyi biliyordu. Ötesi berisi yok. Ölümle burun buruna gelmişti ve kıl payı kurtulmuştu. Ailesiyle beraber sürgünde bir Rus muhalefeti oluşturmaya çalışabilirdi. Öyle yapmadı. Bodoslama mücadele kararı vererek bir anda tüm dünyanın gündemine oturdu. Bir tür Polonyalı Lech Walesa, Güney Afrikalı Nelson Mandela, Amerikalı Martin Luther King stratejisi izledi. Geri çekilmek yok, teslim olmak yok, doğru bildiğimiz şeylerden şaşmak yok demesini bildi. Rusya'da artık onu tanımayan yok. Dünyadaki tüm önde gelen medya kuruluşları haftalardır Navalny haberleri yapıyorlardı. Bugün Almanya'dan kalkan uçakta onlarca gazeteci vardı. Putin ve oligarkları cidden panik yapmış olacaklar ki Moskova Havalimanı'na yüzlerce Rus İçişleri Güvenlik Birimi ajanı ve polisi doldurdular. Gerçek muhalefete yarışır bir karşılama korteji eşliğinde Navalny'yi derdest edip götürdüler.
Evet, bazılarına göre Navalny hata yapmıştı. Neden hapse girmeyi seçmişti? Rejime yenilmişti. Fakat olayın bir başka boyutu daha vardı. Herkes şunda uzlaşıyor. Hibrit rejimlerin otoriter yapıları tam seviye otoriter rejimlere göre daha sağlam oluyor. Muhalefetimsi rejim partileri halkın biriken gazını alan rejim enstrümanları olduğundan sadece rejimin devinimini sağlamaya ve onun iktidarını beslemeye yarıyor. Türkiye ve Rusya muhalefetleri bu konularda çok büyük benzerlikler gösteriyor. Mesela Türkiye'de de Rusya'da da muhalefetimsi partiler ve muhalefetimsi liderler ne rejimin dış politikasını ne de iktidar ilişkilerini sorgulayabiliyor. Dahası rejimin ana diskurunu peşinen kabul ederek ve daha da önemlisi kendi tabanlarına kabul ettirerek rejime büyük bir hizmette bulunuyor. Türkiye'yi ele alalım. FETÖ söylemi rejim diskurunun temelini oluşturuyor. Daha bugün bazılarının benim hayret etmeme karşın muhalefet olarak gördüğü ve gösterdiği Ahmet Davutoğlu, kendi partisinin ne kadar iyi olduğunu anlatırken FETÖ diskurunu kullandı. Aynı şeyi Babacan, Kılıçdaroğlu ve Akşener de mütemadiyen yapıyor. Bu durumun aynısı Rusya'da da söz konusu. Veya bu adı geçen liderler Türkiye'nin sınır ötesi şaibeli güvenlik tasarruflarını hem retorikte hem de fiilen meclisteki destekte ortaya koyuyorlar. C H P ve İYİ Parti, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki tüm tezkere verme veya uzatma görüşmelerinde ve oylamalarında A K P M H P Cumhur İttifakı'yla aynı dümen suyunda ilerlediler. Bu onlar için hiç sorun teşkil etmedi. Bu durumun aynısı Rusya'da da mevcut. Rusya'nın Kırım'ı işgali ve ilhakı gibi milli meselelerde muhalefetimsi Rus partileri ve onların muhalefet kadroları Putin rejimiyle aynı dili kullanıyor ve bu politikalara onay veriyor. Rus halkının büyük kesiminin bu saldırgan ve yayılmacı politikaları desteklemesinin esas nedeni Putin'in propagandası değil, muhalefetimsi partilerin bu tatlı su muhalefeti tutumu. Türkiye'de de bu durum farklı değil. Navalny işte bu nedenle zehirlendi ve devlet düşmanı ilan edildi. Tutuklandı ve muhtemelen fiziksel ve psikolojik işkence görecek. Yine de geri döndü. Çünkü rejimin zayıf noktasını fark etti. Rejim kendisinden korkuyor. Çünkü bazen tek bir kişinin tüm acıları göğüslemesi baskıcı ve faşizan rejimlerin sonunu getirebilir.
Ahmet Altan, Navalny gibi bir duruş sergiledi. Onun içeride olması rejimin en büyük endişesi aslında. Fakat maalesef Rus halkının Navalny'ye sahip çıktığı kadar Ahmet Altan'a sahip çıkılmadı. Aynı şekilde Selahattin Demirtaş da seni başkan yaptırmayacağız dedikten sonra derdest edilip sudan gerekçelerle hapse tıkıldı. Her ne kadar FETÖ terimini kullansa da Kürtlerin sesi oldu, umudu oldu. Fakat ne Altan'a ne de Demirtaş'a C H P ve İYİ Parti sahip çıkma cesaretini gösterebildi. Tam tersine onlara yok muamelesi yaptılar, yapıyorlar. Onları bırakın, Kemalo seküler sürgün muhalefeti de gereken desteği sağlamış değil. Demirtaş'ı hatırlayan bir iki duyarlı demokrat aradan çıksa da Ahmet Altan konusunda kasıtlı olduğunu bildiğim bir umursamama, hatta bir oh olsuncu tavır var. Çok utanç verici bir durum. Rusya'da rejimin ne olduğu da belli, kimin bu rejimin yanında, kimin karşısında olduğu da. Oysa Türkiye'de sözde rejime karşı olan muhalefetimsi kesimlerin çok büyük bir kısmı rejimce üretilen aptal komplo teorilerine, vaudeville kokteyl terör örgütü masallarına, FETÖ suçlamasının bir tür cadı avı ön kodu haline getirilmiş olmasına falan tereddütsüz inanıyor. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diye sorduğunuzda ise en iyi olasılıkla dışlanıyor, daha fazla üzerlerine giderseniz de FETÖ'cü olarak damgalanıyorsunuz. Aynı durumu Rusya'ya uyarlayacak olsaydık sanırım Navalny'den daha iyi bir FETÖ'cü bulamazdık, öyle değil mi? Muhalefet etmeyen muhalefete muhalefet etmek gerekiyor. Muhalif olup olmamanın kıstası budur. Gerçek muhalefet başka türlü doğmayacak. Ne mutlu Rusya halkına ki Türkiye'den çok daha otoriterleşmiş bir hibrit rejimden bile düzgün ve gerçek bir muhalif lider çıkartabildiler. Alexei Navalny'yi, onun kocaman yüreğini ve cesaretini, mücadelesini selamlıyorum. Ve darısı Türkiye'nin başına diyorum.